Sadece bu olması biraz o kafaları karıştırıyor. Bence Flash'ına bir buff gelmeli.
Evet, haritalar geldi. Bind haritası Orgless 5'ın seçimi Haven ve Icebox. Yani aslında demeye çalıştığım buydu biraz. Split'i banlayacak olan rakip yani Orgless 5. Rare de aynı şekilde Ascent'ten SnapS de şu an Sage aldı. Yani yakın bir komp.
Bu arada Rare takımı istediği gibi başladı çünkü A'yı retake'e bırakırken B'de OPGLawyers entry'yi BARBAROSSA üzerinde buldu. Düello'ya girmeyi tercih etti burada Magnitude. Bu arada hemen Ghost'u alacak yerden. Bir iki denemesi var. Arkasının en azından boş olduğu infosu hemen round'un başında var.
Kendisi Sage'le oynayacak Bind haritasında 30 saniyenin altına giriyoruz yavaş yavaş. <laughs> MACHINERIS kameranın farkında, kafesini açtı.
Son 30 saniye.
Magnitude'dan gelecek bir paranoya söz konusu. 25 saniye var.
Evet, bu arada SnapS işaretlendi. O yüzden geriye kaçıp o iğneyi çıkarmaya çalışacak. Side arkasına düşen bir yine ok var. Kiwi fark edilmeden geçmesini sağlamaya çalışacaklar. İlk kill geldi. İkinci oyuncunun yakın olduğunu biliyor.
Spike yerleştirildi.
Paranoya bu arada kullanılmış. Kiwi çok dikkatsiz gözüküyor şu an Orgless 5 ama 3 tane oyuncu basacaklar ve o OPG Lawyers'tan 3 tane kill.
Ayakta kalan son oyun.
İnanılmaz.
VINDICARE dahil olmuş. MACHINERIS yakında. Üçüncü oyuncuyu da vurdu.
Bir düşman kaldı.
Ohohoho!
Bire bire getirdi. 1v4'tü bu oyun.
Canı çok az.
Snaps'in içeride olduğunu biliyor ama SnapS beklenmeyeni yaptı. Dolaştı lambadan arkadan gelip vurdu. Kısada yakına girdiler. Oyun B'ye doğru dönecek. Kiwi bu arada harika bir oyun.
Aa, inanılmaz.
Spike B'de düştü.
Bir canı var.
Son kalan iki tane mermi, ikisi de wallbang headshot gitti.
Bu ancak wallbang headshot gitmesi de kendisinin şansına. 3 Spectre'leri var Orgless 5 ekibinin. B içerisine gelen bir drone. B site'de kimse yok.
Son 30 saniye.
Ve B site'e kolay girip plant'i alacaklar. Kutu içerisinde zannediyorum kurmayı tercih ediyorlar. BARBAROSSA keşif okunu bıraktı. Kimseyi görmüyor bu keşif oku.
Spike yerleştirildi.
Kiwi site arkasına çıktı.
Oo.
Yalnız biraz arkadaşlarından koku çıkıyor.
Çok erken.
Takas yok. VINDICARE Kiwi'yi yakaladı. 3v4 silah avantajı. Orgless 5'da Hookah'dan gelen savunma oyuncuları oradan silah alabilirler. Magnitude'da bir tane Spectre görüyorum. VINDICARE hala site içerisinde. Bu arada Paranoya çok kötü bir yere gitti. Çıkan killer var.
Ayakta kalan son oyun.
Bren Atabist'i yakalamış.
Bir düşman kaldı.
Son oyuncuyu vuran da Bren oldu.
Oo.
1v2 clutch. Site'ı kaybettiler. Retake sırasında kullanılabilirdi. Lamba içerisi kalabalık bonus roundunda lamba kontrolünü de sağlamış oldu Orgless 5. Önemli. MACHINERIS geliyor. Vindicare'i düşürüyor. Şimdi SnapS lamba kontrolünü aldılar. Bir de slow kullanılacak.
Oo, çok önemli.
Machineris'in kullandığı ulti sayesinde oyuncuların nerede toplandığını da fark ettiler. BARBAROSSA ilerlemek istiyor. Gelen bir paranoya var. Öncesinde MACHINERIS OPG Lawyers'ı yakalamış. 3v5.
Bu arada iki oyuncunun daha yeri belli oldu. Bu yüzden arkalarından baskı gelmeye devam edecek. Atabeast'in çıkardığı kill'den sonra Bren bir tane bulmuş.
Çözülüyor.
Ayakta kalan son oyun.
Ve şimdi Kiwi takası aldı. Bren 3-4.
Bir düşman.
Çok fazla kill çıkarttı. Ninja Defuse var tabii ki ama çok pahalıya mal etti.
Zorlu olacak bu round Rare Esports adına. Çünkü diğer yandan Orgless 5 ekibi de 5 Vandal'la oynuyor. Barbarossa biraz geç kaldı sanki çekerken ve kaçırdı. Hepsini kaçırdı. Kiwi deniyor şansını. Kendisinin 54. Rakibinin Vindicare'inde 70 canı kalmıştı.
Oo, çok iyi net.
Nate canını sıkabilir Kiwi'nin ama biraz arkasına düşüyor kutu üstünde. OPGLawyers sağında fark edemedi.
Of.
Kiwi klasikle onu yakaladı. Hookah içerisinde ve dash'ini de kullanıyor. 4v5 önemli bir başlangıç. Özellikle alınan hasarlardan sonra.
Yani üst üste ikinci round, üçüncü round düzeltiyorum. Yine entry'yi alan taraf Rare Esports. Bakalım bu sefer oyunun sonuna gelebilecekler mi?
Çok iyi şok oku bu arada.
Dediğin gibi.
Çok iyi şok oku.
3 oyuncuyu hasar bıraktı. Şimdi adam avantajıyla birlikte Rare takımı bu roundu kazanmak için iyi bir hamle yapmış oldu. Ki bu arada A'ya döndüklerinin infosu geliyor. A'da hali hazırda atabeast var.
2 slow her şeyi bitirir. 30 saniye var.
Ya sadece slow değil, buradan kill çıkarmayı oynayacak bu arada atabeast.
O slow'lar gitmedi atabeast tarafından ve hamamdan çıkmayı başardılar. Kiwi Vindicare'i yakalamış. Lambada MACHINERIS var. Oldukça rahat bir pozisyonda MACHINERIS ve bir skor daha çıkardı artık. Son kalan isim Bren ve Bren gider ayak bir oyuncu düşürse de bu takımının çıkarabildiği tek kill'de bu round içerisinde.
İyi bir başlangıç yaptıklarını söyleyebiliriz. Kiwi bu arada Snaps'in sesini duydu ve çok rahat bir kill.
Tek başına çıkmak istedi SnapS oraya. Kiwi Hookah içerisinde başarılı ve alınan skordan sonra geri çekilecekler. A'ya doğru gelmek istiyorlar. MACHINERIS ilk oyuncuyu düşürdü. Bir kez daha pikliyor MACHINERIS. Hepsiyle birer birer çatışma içerisine girdiği için oldukça rahat, hasar bile almadı.
Oy.
Bu da 3. kill'iydi kendisinin, belki de 4.'ye gidecek ama atabeast <laughs> ondan çalıyor bu skoru. 3-2 yaptı Rare'inde. Hamamda olduğunu görüyoruz. Üstlerine doğru gitmek istediler. Daha ultiler kullanılmamıştı. Magnitude Snaps'i buldu.
Neden?
Karşılıklı takaslar geliyor bir yandan. OPGLawyers ve sturNNcya gerçekten iyi bir işe imza attılar.
Oo.
Kalan tek oyuncu Barbarossa. Bir Raze ultisi. Etkisiz. Etkisiz bir ulti. Barbarossa bire bire getirdi ama kendisinin sadece 22 canı var ve Vindicare'ın hiçbir haberi yok. Buz kırmaya çalışacak. Vindicare'in kazandığı en kolay round olabilir bu. Barbarossa arkası dönükken yakalandı. 3-3. Ultilerin bir kısmı Hookah'da başlamayı tercih ediyor genel itibariyle roundlara. Bu arada gelen bir ulti MACHINERIS işaretlendi. Kaçmaya çalışıyor. İyi dodge'ladı bu ultiyi. MACHINERIS sadece bir kere isabet aldı. Karanlık örtünün içerisinden çıkmayı istemediler. Özellikle A site'e gelirlerse Magnitude'un bulunduğu pozisyon oldukça kuvvetli.
Bu arada Kiwi sturNN'ü yakalamış Hookah içerisinde tek başına, takımıyla çok da alakası olmayan bir pozisyonda. Ya Rare'ın gerçekten hani Alican.
Ama engelleyemeyecekler muhtemelen. Yani özellikle buz bariyer olduğu için
Ya oraya duvar.
Ulti ne var diye bakıyorum ama
Dostlarımı yok edemezsiniz.
bu arada duvar açmadılar galiba. Oraya iki tane eş zamanlı kill. Şok oku Snaps'i düşürmüş.
Spike B'de düştü.
Atabeast round'a veda etti. Aşağı atlarken şu ana kadar kimse fark edilmedi ama Kiwi. Brain fark ediliyor ve eş zamanlı 3 tane kill.
Yani
4-3 çok rahat kazanıldı.
Orgless 5
Ama ya o kadar fazla oyuncu gözüktü ki zaten halihazırda. Çok rahat bir entry. Kiwi hemen kaçmaya çalışacak oradan. Şokoku da geliyor uzak mesafeye doğru ama Magnitude'un yeri açığa çıktı. Spike yerde.
Spike A'da düştü.
Kiwi şimdi hamam kontrolünde. Birer birer düşüyor Rare. Düzeltiyorum. Orgless 5 oyuncuları çok rahat bir savunma. Stern'ü yakında beklemeyecek bu arada ama kontrol ediyor yine de Magnitude gir çıklarında başarılı. 5-3. Oradaki fark ilk kez 2'ye çıkıyor. Mesela kamera var. Üçüncü oyuncu da CT'ye gidip yani
geliyor Kiwi ama Biren çok net bir vuruş. Cross'u
A'ya dönüyor şu an. 25 saniye rotasyon B'ye gidecekti.
3 3 kişi var A'da.
Karanlık örtü düştü. Oo.
Şimdi atabeast Vindicare'i yakaladı. Bir de Slow geliyor. Magnitude oldukça rahat karanlık örtünün içerisinde yakaladı sturN'ü.
Lamba.
Lambaya girecek SnapS.
Aa, göründü.
Bu arada belirttiğin gibi o da görünüyor. Biren koşa koşa gitmek zorunda. 3 ve 4 kişi avantajını kaybettiler. Süre yok neredeyse. Magnitude bir tane daha vurdu ve Sage'i yakalamak onun adına çok kolay. Braze'in.
Ya Wallbang'e gitmek isteyebilir bu arada ama kaçıyor ve headshot angle'da OPGLawyers'ı yakalamayı başardı. Hatta drone'la birlikte hookah içerisine kadar girdi. MACHINERIS'i bu kadar yakında beklemeyebilirler. Yalnız sola geçti ve SnapS burayı biraz bekleyecek. Headshot geliyor Machineris'ten ve SnapS buna rağmen kill'i çıkartan oyuncu.
Machineris'in bunu yapmasına hiç gerek yoktu. Aldığı ilk skordan sonra. Sanki o da biraz rakibi ayak uydurdu gibi hissettim ben. 4 ve 4. Şimdi Kiwi izliyor burayı. Eğer buraya bir smoke veya herhangi bir şey gelmezse o silahı almaları zor diyecektim ki hemen bir karanlık örtü atılıyor. Magnitude da bu sırada Vindicare'i yakalamış.
Yine tank üstü.
Ve atabeast şimdi tank üstünde çıkacak, oradaki oyuncuyu fark etti, omzunu gördü.
Son 30 saniye.
Yalnız hücum A mı geliyor? Evet, A geliyor. Hamama doğru. sturN'den harika bir vuruş. Şimdi o 21 canı kaldı sadece. Yerden bir silah alacak. Snaps'in canını tazelemesi şu an için mümkün değil. 51 canda Magnitude 3 ve 3 pozisyon site'e girmeye çalışıyorlar. Ulti gelecek ki bu her şeyi bitirecek zaten BARBAROSSA. Son saniyelerde rakibini düşürdü. Bir tek yeterli olmayabilir. 2 ve 3. sturN bu arada Magnitude'u yakaladı. Spike kurulamayacak.
Kuramayacak, kuramayacak.
Round'u kaybetti Orgless 5.
Yani çıkıp vurmaları lazım bu arada. Kiwi harika giriş. Oo, Kiwi iki oyuncuyu da vurdu. Konuşmamıza devam ederiz. Ya benim elimde olmuyor. Rakibin elinde çok iyi.
Ve atabeast Vindicare'i yakaladı. Site içerisine giren oyuncular var.
Korumuyorlar bu arada. Korumuyor.
Girdiler. Stern'den güzel bir spray transfer.
Oo.
Hem Magnitude'u hem de Atabeast'i yakaladı. Stern Omen performansıyla biraz göz dolduruyor. Çıkardığı vuruşlar dikkat çekici, bir şok oku. İyi bir şok oku. BARBAROSSA tarafından kullanıldı Kiwi. Hamle yapmaya çalışacak BARBAROSSA spam çıkışında OPGLawyers Barbarossa'nın çıkmaya çalıştığını biliyor. O Heaven'a kadar geldi çünkü. Şimdi 30 canı kaldı Barbarossa'nın. SnapS tarafından yakalandı. Artık son kalan iki oyuncu. Onlardan bir tanesi Kiwi. Birini yakalamış. MACHINERIS hamamdan geldi. 2 ve 2'ye kadar düştü pozisyon. MACHINERIS gelen birisi Bulut'u bakalım arkadaşını koruyabilecek mi? Yarıya kadar almak üzere Kiwi ama arkadaşını kaybettikten sonra onu kimse koruyamayacak ve 7 nazaran.
Her zaman.
Ve Kiwi açılışı erken yaptı. Birini düşürdü ancak bir Sage ultisi söz konusu ve bu ultiyi en azından almış oldu Kiwi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Birinin de ultisi var. Diğer yandan atabeast dışında kimsenin ultisi yok. Magnitude'un ki bir kill'e gelmek üzere. Ve 4 ultinin içerisinde bir Raze ultisi görüyorum. Omen ultisi kullanıldı şimdi. Raze geliyor. BARBAROSSA lambada Kiwi yolda yakaladı ve çekmesine izin vermedi nefes keseni.
Oo.
Kiwi'den üst üste ikinci skor.
Bu arada full rotasyon var ama MACHINERIS de B'den açılmıştı. Bu yüzden rotasyonu kesme ihtimali var. Savunma başlangıç noktasına kadar gelen bir sturNNcya oyunu
Yavaş gidiyorlar. Ettiler. Ve bir VINDICARE ultisi var. sturNNcya Barbarossa'yı yakaladı. B'den açılmış olabileceğini düşünüyordur herhalde.
Yani bu arada o ulti gelmişti yani. O ulti 30 saniye önce gelmişti.
Evet.
Tek başına hareket etmemeliydi.
Aramaya kalktı. BARBAROSSA düştü.
Son 30 saniye.
4v4 MACHINERIS arkadan gelecek. Tabii Machineris'in her yerde olabileceğini ihtimaller dahilinde bulunduruyorlar. sturNNcya özellikle dip karanlık örtülerle kontrolü çok ileriden aldı.
Spike yerleştirildi.
Yalnız Machineris'in hemen yanında bir kamera var. atabeast Barbarossa'yı kaldırdı. O kamera hala aktif değil ve şimdi MACHINERIS Snaps'i düşürmüş. Ve ooo, sturNNcya 2 oldu.
Ohoho!
Harika trapler.
Ayakta kalan son oyun.
Atabeast'ten gelen bir cevap var. 2'ye 1'e geldi oyun.
Ultisi var Vindicare'in.
Vindice'nin yeri belli. Şimdi side'da bu arada sızıyor, long'da olduğunu düşünüyor olabilirler. Orayı tam olarak kontrol etmediler. Sağından geleni vurdu VINDICARE. Harika bir clutch.
Muazzam.
3'er kill 2 oyuncudan Atabeast'in. Net başlangıç aslında iyi bir ilk yarı Rare'dan gelirken ilk yarının sonlarında ORGLESS5 oyuna ortak oldu. Bu arada Bren çok rahat savunmasında. Bir de Baykuş drone gönderecek.
Spike yerleştirildi.
Adam avantajı savunma takımının lehine.
Biraz erken açtı drone'u bu arada Biren. Arkadaşları çok geride çünkü drone eşliğinde oynayamayacaklar. Keşif oku da var. Bundan gayet faydalanılabilir. Tabii buz bariyerinde bir an önce kırılması gerekecek. Hamam içerisine doğru dikkatliler. Omen daha yeni geliyor. Savunma başlangıç noktasında hala. Kiwi lamba içerisinde o Frenzy ile yakın mesafede etkili olabilir. Gelen bir renk tesiri bomba rakibin üstüne gitmek zorunda, bir tane skor var. Şimdi atabeast karşılamaya çalışacak. OPGLawyers onu yakaladı. Magnitude karanlık örtüden çıkacak iki oyuncu var. OPGLawyers takası aldığı için şimdi 1'e 3 oynayacak BARBAROSSA. Şok oku çok iyi ama mermilerin nereden geldiği belli ve VINDICARE bu tabanca roundunu Evet.
2 vurdu OPGLawyers. İlkinde 3 vurdu. Totalde 6 kill'i var. Yani ilk yarıda sadece bir tane kill'i var. Tabanca roundu haricinde.
Şimdi Kiwi girdi ve Judge'la birlikte lambayı aldı. Yerden silah da değiştirebilir Biren. Gelen mermiler var. Dikkatli olmaya çalışıyor. Şok oku canını yaktı birinin. Lamba kontrolünü kaybettiler. Site kontrolünü kaybettiler. O da bir şok oku kullanacak Biren. Bir tanesini avluya doğru kullandı. O şok okları istediği etkiyi yaratamıyor. Yakın mesafede Kiwi var.
Oy.
Judge'ı geçmek bu pozisyonda çok zor.
Yargı.
Lambaya bir daha gireceklerini düşünmüyorum Biren. Şimdi MACHINERIS'i düşürmüş. Retake'in hızlanması gerekebilir. Bir slow SnapS tarafından kullanıldı.
Ya bakar mısın? Ölüm gibi bekliyor Kiwi. Şimdi karşısında bu arada VINDICARE gelecek yavaş yavaş. 41 canı var. Sola doğru açıldı ve Kiwi 3 oldu. Eş zamanlı olarak da Magnitude atabeast kill'leri var. Ya 4 kişilik savunmanın başarılı olamaması oyuncularla alakalı.
<laughs> Evet. Hayal kırıklığı. Evet, hayal kırıklığı.
Tabii.
Ya da çok ekstra vuruşların çıkması gerekiyor. Şimdi Bren Kiwi'yi buldu hamam çıkışında, kendisinin ultisi de var.
Kaldır.
Kaldıracak ancak tabii orada en azından buz bariyeri kullanmak ya da çatışmaya girmek isteyecekti atabeast. Çatışmaya girdi.
Spike A'da düştü.
Bu çatışmayı da Bren'e kaybettiler. Ulti de bu sırada artık anlam ifade etmiyor.
Spike.
35 saniye var. Buradan geri dönüş de çok mümkün değil.
Yani takası alıp ondan sonra kaldırmak istedi. Klasik bir atabeast örneği. Yani vurmak istiyor farkındaysan.
Son 30 saniye.
İstiyor ama tabii bu oyun özellikle round kaybedilirse round'un kaybedilmesine ilk sebep olarak herhalde gösterilebilir. Ultinin kullanılamamış olması. Stern karanlık örtünün içerisinde OPGLawyers MACHINERIS'i yakaladı. Üstüne doğru geliyorlar. Bu iki tane skor çıktıktan sonra Stern Bren çok fazla tehlikeye müsaade çok
Muhtemelen anlık doğaçlama verilen bir karar.
prefire bölgesi. O yüzden istedi zannediyorum OPGLawyers sıktı, tetiği çekti ama 35 canı kaldı MACHINERIS'in.
Oo.
Atabist'in bir ultisi olduğunu hala durduğunu söyleyelim. VINDICARE şu anda bekliyor site içerisinde, wallbang'ler gelmek üzere.
Oo, wallbang'ler gelir.
Gelen wallbang'lerle düşürdüler rakiplerini. Şimdi VINDICARE o da skor çıkaramadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Magnitude kendisinin ikinci kill'i ve site'ı bu şekilde açmış oldular. Açtıkları site tabii ki artık
Gelmiş olabilir. Yürüdüler, sızdılar, girdiler. Bunlar düşünülüyor olabilir. Ve bu çok kötü bir info. Çünkü B tamamen bomboş bırakıldı.
iki ulti var belki savunma ekibinde. Şimdi Sova'nın ultisini açmasını bekliyorum.
Ancak bu olmadı.
Yani kurulmadı bu arada hala çünkü Nate'den dolayı. Şimdi avcı demediler.
Post plant'e bırakıyorlar.
Çok iyi bir seçenek mi?
Ya bilemiyorum. Buradan çok iyi bir sonuç çıkarabilirdi Bren. Kullansaydı. Site içi kalabalıktı çünkü. Şimdi kendisi bir de önden gidiyor ultisi olmasına rağmen.
Bren'in ne yapacağı çok önemli.
Magnitude bir paranoya geldi sturNNcya. Barbarossa'yı yakalamış gibi site üstünde. Şimdi fark edilecek. Buna rağmen Vindicare'i yakaladı. Magnitude'un katkısı OPGLawyers iki oyuncuyu düşürdü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir skor daha çıkarmaya çalışıyor.
Bir düşman
Mümkün olmadı Bren. Rakibi kaldı Long'ta ve atabeast kendisine gelen pozisyonu iyi değerlendirdi. Bir clutch'la bu roundu kapatıyor atabeast ve totalde 3.
Bir senaryo olabilirdi ama birebir de kaybediliyor oyun. Rare takımı çok yaklaştı. Paranoya geldi bu arada SnapS üzerinde. Kiwi sağını kontrol edecek ama öncesinde Snaps'ten harika bir başlangıç. Magnitude de orada. SnapS daha fazlasını isteyince roundu avantajını kaybetti.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Bu arada Baykuş Drone yine gelmeye devam ederken Kiwi kaldırılacak atabeast tarafından. Hatta oraya doğru bir şok oku da düştü. İkincisi de geliyor ve evet, Kiwi oyun dışı edildi bir kez daha.
Ya sar. Bir de ulti var Bren'de. Yani bu ultiyi kullansa Bren şu an çok fazla skor çıkarabilir ama tercih etmiyor. Üstelik Jett yok. Üzerine dash atabilecek kimse de yok. Ama istemedi. Belki de tek başına site'da beklediği için sturNNcya. Arkadan gelen oyuncu sturNNcya bir kill buldu. Bren yine bu ultiyi kullanamıyor. Bir deneme.
Oo.
Vindicare'den zor bir deneme. sturNNcya arkadan gelecek. Kendisine bir Omen ultisi var.
Ayakta kalan son oyuncu.
OPGLawyers zannediyorum bir sıkıntı baş gösterdi.
Bilemem.
Reaksiyonsuz kaldı.
Ya da açtı ellerini.
Son 30 saniye.
Yaradan'a dua etti.
Vurun beni dedi.
Yerleştirildi.
Evet, sturNNcya arkadan geliyor. Zaten önünde bir duvar var. Bu duvarı kırmaya çalışacak ilk önce. Pick Atabist'ten
Oo. Bu arada
Bren'in de Heaven'da olduğunu görüyoruz. O da ultisini belli bir süredir kullanmıyor.
o kadar fazla hani B geldiler ki son roundlarda A'yı tek başına emanet ettiler Bren'e. Bren ultisini kullanmadı bu arada.
Hiç kullanmıyor yani.
Yani değil mi? Ya en azından vent engellenmesi için olabilirdi birebir takas. Bence bu istediği senaryo şu an için. Rare takımının. sturNNcya bu arada Wallbang'ten arkadan gelerek Kiwi'yi yakalamış.
O bu arada Vindicare'de kaldırıldı. 5 ve 3 şimdi BARBAROSSA ultisini kullanacak.
Oo.
VINDICARE düştü. 3 ve 4 pozisyon. Bren'de bir ulti olduğundan bahsetmiştik. Bren ultisi hani acaba bir hata mı?
Kim?
Hood'da mı hata var?
Nerede? Bilmiyorum. Bu arada ok gelecek oraya doğru, açığa çıkaracak. İki tane oyuncuyu ve smoke içerisinde sturNNcya yakalandı. Son saniyelerde defuse gelir mi derken arka arkaya killer geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Birebir kaldı atabeast ve çözülmediğini biliyor. Smoke üstünde, duvar üstünde vurdu. 13-7.
Saldıranlar kazandı.
Rare Esports galibiyeti.